Çift sesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 3-4 kişilik krep yapacağım arkadaşlar. 2 tane yumurtam var. Tereyağım var. Vanilyam var. Bir de 2,5 süt dökeceğim arkadaşlar. Pardon, 1,5, yanlış dedim ben yine. Şimdi kırıyorum. Arkadaşlar bu su bardağı sütümü döktüm. Bir de yarım dökeceğim. Gördüğünüz gibi 1,5. İşimiz bitiyor arkadaşlar. Bir de bir su bardağı un koyacağız arkadaşlar. Boza kıvamında olacak, unutmayın. Arkadaşlar bir su bardağı unumu döküyorum. Az bir şey daha ekleyeyim. Şimdi oturtturuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karıştırmaya başladım. Arkadaşlar şekerli vanilyamızı dökeceğiz. Şeker de koyabilirsiniz. Buradan. Şimdi tekrar çalıştıracağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar az bir şey yağımızdan damlattık ve güzelce yaydırdım her yere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altı kısık yanmaması için incecik oldu bu sefer. Ne oldu arkadaşlar? Şimdi alıyorum bunu tabağıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi döndürdüm. Arkadaşlar kızarmış gördüğünüz gibi. Altı da kızarsın, tabağıma koyacağım. Arkadaşlar sonuncu. Gördüğünüz gibi. Hadi deneyelim bir tane, nasıl olmuş tadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi peynir koyuyorum. Güzelce katlıyorum. Ve tadına bakıyorum arkadaşlar. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Beğeni ve like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet.